Bir şey var ama. O zaman işlemci alırdın, Windows hızlanırdı. Böyle salak bir durum. Şimdi <laughs> işlemci alıyorum. Niye Windows hızlansın? Niye makine hızlansın? Ama o kadar yavaş ki her şey.
Evet.
Yani o işte megahertzleri arttırıyorsun tek tek.
Evet.
Bazen overclock'la. Bir sonucunu görüyorsun. Daha oyunlara oyunlara geçmeden. O dönemler. O yüzden bir karşılığını bugüne kadar ben bugüne kıyasla daha çok alıyorduk o zamanlar. Çünkü çok yavaş her şey.
Evet.
Ne kadar katsan hız, hızlanıyorsun.
Ne, ne?
RAM'ler taneyle veriyorsun zaten, megabyte megabyte. E, o yüzden e, şimdi mesela gidip ben hep bizim arkadaşlara soruyorum. Diyorlar ki ya işte D D R dört üç bin altı yüz mi alalım, dört bin mi? De, diyorum ki gece gelsem evinizdeki o D D R dört bini söksem yerine işte iki bin altı yüz taksam anlayacak mısınız? Anlayamazsınız. Mümkün değil. Bir gün benchmark yaparsın. Eski sonucunu kaydettiysen aa biz yavaşlamışız dersin. Çoğu kişi için böyledir. Yani işlemci hızı da böyledir. Çekirdeklerini çalsam içinden kimse anlamaz. Yani o yüzden şu anda çok az donanım karşılığını hemen veriyor.
Evet.
Ekran kartı falan mesela onlar tamam. Ona bir şey